Arkadaşlar merhaba herkese. Bu videoda Lenovo iPad'imizi nasıl hard reset yapabiliriz? Yani nasıl fabrika ayarlarına sıfırlayabiliriz onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle iPad'imiz açıksa güç düğmesine basılı tutarak iPad'i kapatıyoruz. Tamam diyoruz. Şu an iPad'imiz tamamen kapandı. Tabii bu işlemi yaparken içerisindeki yedekleriniz var mı yok mu onları bilmeniz gerekiyor. Yedeğiniz varsa yedeğinizi alıp, yoksa da hani açabiliyorsanız makineyi de Google Google'a yedeği alınmış mı diye ayarlardan kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar makinemizi güç tuşuyla ses kısma tuşlarına şöyle göstereyim. Açma ve ses kısma tuşlarına basılı tutuyoruz. Ve şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada şöyle ses açma kısma tuşlarıyla aşağı yukarı yapabiliriz. Bakın aşağı yaptığımızda bakın recovery mode geldi. Gördünüz mü? Sonra kilit tuşuna basarak bu moda geçiyoruz. Şöyle daha sonrasında tekrar böyle bir recovery mode geliyor. Buradan makinamızın, buradan tabletimizin yine ses açma kısmı tuşlarıyla aşağı yukarı yapıyoruz. Burada seçeceğimiz kısım Wipe Data Factory Reset oluyor. Daha sonrasında tekrar kilit tuşuna basarak silineceğini söylüyor, uyarıyor. İçindeki veriler silinecek diyor. Tekrar yes diyoruz. Tekrar kilit tuşuna basıyoruz. Seçimi yaptıktan sonra ve şu anda resetledi. Tekrar makinemizi power off konumuna getiriyoruz. Tekrar makineyi açıyoruz. Reset işleminden sonra açılış biraz uzun sürebilir. Açıldıktan sonra da tekrar birkaç işlem yapabilir. Buralarda beklemeniz gerekiyor.
Böyle bir ekranda beklemeniz gerekiyor. Biraz uzun sürebilir. Arka planda işleme devam ediyor. Evet arkadaşlar, daha sonra böyle bir ekran geliyor. Başlat diyoruz. Aşağı kaydırıp kabul et diyoruz. Wi-Fi ağlarını soruyor. Wi-Fi ağımızı giriyoruz. Ve daha sonra güncellemeler denetleniyor kısmı geliyor. Ve bu ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada sıfırdan kurun ya da verilerinizi kopyalayın gibi seçenekler çıkıyor. Biz sıfırdan kuracağız. O yüzden ikinci seçeneği seçeceğiz. Burada bir Android veya iPhone cihazından ya da buluttan yedeklemeden geri gelmek istiyorsanız da bu seçeneği işaretlemeniz gerekiyor. Sıfırdan kurun diyoruz. Burada tabletimizi sıfırlarken içerisindeki e, bir Gmail hesabı oluyor ya kurduğunuzda ayarlar kısmında. O Gmail hesabından çıkış yapmadan resetlediğimiz için makineyi bu o hesabın şifresini girmeden bu makineyi kullanamazsın demek oluyor. Yani makinenin ilk önce Google varsa kurulu hesabından çıkış yaparak parolasını girerek çıkış yaptıktan sonra makineyi resetlerseniz burada yeni bir mail girme hesabı geliyor. Ama eğer çıkış yapmadan resetlerseniz güvenlik amacıyla ilk önce o hesabın parolasını girmenizi istiyor. Burada telefonunuzun fabrika ayarları sıfırlandı. Bu telefonu kullanmak için önceki şifrenizi giriniz yazıyor. Tabletinizi bu şekilde fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz.
E, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda da sormak istediğiniz soru olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.